Evet futbol severler, öncelikle herkese keyifli seyirler. Bu videomuzda 1200 derece olmaya çalışacağız ve de saatler önce oynanan Beşiktaş-Fenerbahçe derbisi 2021-2022 sezonunun son derbisi hakkında konuşacağız. Yorum yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle derbi hakkında söylemem gereken şuysa, izlenmeyen çok şey kaybeder mi? Etmez yani. Çok sıkıcı bir derbi. Özellikle son zamanlarda bu iki takım arasındaki maçların ne kadar aksiyonu, ne kadar heyecan olduğunu düşündüğümüz zaman bu maç çok kötüydü. Yani izlediğim belki de son 4-5 yılın en kötü Beşiktaş-Fenerbahçe derbisiydi. Yani Fenerbahçe bir karambolde Novak'ın golüyle öne geçti. Ardından Beşiktaş Michy Batshuayi penaltı kazandı. Penaltıyı değerlendiremedi Michy Batshuayi. Ardından tekrar Kenan Karaman'ın yerde kaldığı pozisyonda bir penaltı daha kazandı. Bu kez topu Ghezzal aldı ve topu ağlara gönderdi. Bu iki olay da maçın skorunu teyin etmiş oldu. 1-1 sona erdi maç. Goller ilk yarıda geldi. İkinci yarıda gol sesi çıkmadı. Beşiktaş adına baktığımız zaman sahanın en iyisi, yani yaptığı pozisyonlar, müdahalelere baktığımız zaman Josef de Souza gibi dursa da 17 yaşında bir çocuk vardı Emirhan diye. Mükemmele yakın oynadı ki kusursuzdu bence bugün oynayışı. Emirhan kesinlikle aday olmayı hak ediyor ki yaşının dolayısıyla da ben Emirhan diyorum Beşiktaş'ta. Fenerbahçe'de aynı şekilde bugün Ferdi Kadıoğlu diye, o da çok genç bir oyuncu. Kendi mevkisinde oynamıyor ama yine de formanın hakkını sonuna kadar veriyor. Fenerbahçe'de ise aynı şekilde Ferdi Kadıoğlu bugün bu maçta çok iyiydi. Özellikle defansta çok iyi müdahaleler yaptı. Çok iyi toplar kesti. Bu arada rakibimizi buluyor. İki takımda da genel olarak en iyiler bu şekildeydi. İki takımında da gelgitler oldu ama ikisini de sorsam maçın başında beraberliğe razı mısınız diye. Büyük ihtimal ikisi de kabul edeceği bir ortamdı. Yani ikisi de beraberliğe razı oldu. Messi'yi sonradan oyun alırız. İki takımın da berabere bitirmeyi istediğim maç gibiydi. Ardından Beşiktaş Teknik Direktörü hakkında konuşursak Valerien Ismael bugün oyuna müdahalelerinde biraz geç kaldı gibi sanki. Çünkü Kenan Karaman'a nasıl sabretti? Ya da Pjanic gibi bir, yani ne kadar kötü olursa da yani orta sahan düşmüş, pozisyon yaratamıyorsun. Akan oyunda oyun kuramıyorsan bari duran toplarda bir şey yapayım dersin. Yani Pjanic alırsın. Pjanic de oynatmadı. Neden oynatmadı? Tabii ki bilmiyoruz bunları. Sakat olabilir. Fenerbahçe'de aynı şekilde eksik oyuncular vardı. Kim Min-jae'yi çok aradılar. Ardından Arda Güler bugün olsa iyi iş yapabilirdi. Pelkas yoktu. Beşiktaş'ta aynı şekilde Vida yoktu. Montero yoktu. Tabii ki bu etmenler de maça yansıdı. Ama bence genel anlamda iki takımın da bu kadar isteksiz olmasının sebebi Trabzon'un şampiyon olması. İki takım da şu kadar. Lig bitsin, yeni sezona bir an önce başlayalım. İki takım da bu kafadaydı. Yani sonuçta bize mücadele izlettiler. Ama tabii ki o eski zamanlardaki mücadeleyi göremedik. Cruyff'la geldik. Rummenigge önü boş. Vursam Neuer'in üstüne geldi. Neuer tuttu. Yani derbi hakkında çok bir şey söylemeye gerek yok. Kötü bir maçtı. Onun için fazla yorum yapmayacağız. Biz maçımıza devam edelim.
Ara ara aklıma gelen şeyler olursa onları da size aktarırım. Van der Vaart, Cruyff girdi araya. Cruyff'tan önce Albert Ferrer'e kaldı top. Ferrer, Vieira aktaramadı Beckham'a. Beckham önüne düştü. Rummenigge sarktı içeriye doğru. Pau Torres'le beraber Pau Torres koydu vücudunu, önüne geçti topla Rummenigge'nin. Pedri dokunamadı. Top Barcelona'da. Barcelona yerden derin bir top. Ansu Fati, rakip de beklemiyordu bu hatayı. Top tekrar Real Madrid'de. Kötü bir pas. Arkası dönük kaldı. İki takım da şu an çok acayip pas hataları yapıyoruz. Mbappe'ye doğru bir uzun top. Aldair ne yapıyorsun ya? Yani orada Aldair'e takılı kaldık. Aldair'i yanlışlıkla az aşağı götürüyordu. Mbappe uzaktan vurdu. Casillas kornere çeldi. Maradona ile kullandı. Ferrer son anda dokundu. Casillas. Casillas dedi Carlos. Carlos topu kaptırmış gibi oldu. Kaptırmadı. Rummenigge'ye geçer mi? Geçti. Rummenigge attı Pedri'ye. Rummenigge'ye topu atıp tekrar geriye geldi. Yani çok kötü aslında. Direkt ileriye koşsak. Ne yapıyorsunuz ya? Keşke kaleye vursaydık. Pedri, tekrar Pedri. Cruyff geçmedi Cruyff'a. Pedri'nin topunda Pedri ayak koydu. Ansu Fati sıyrılamadı. Aldair. Beckham kötü bir pas. Tekrar Beckham atalım. Beckham, Van Aanholt'la bakıştılar. Van Aanholt kötü bir verkaç. Rakipten de kötü bir pas. Çıkamadı Barcelona. Kimmich'le topu çıkarttılar. Mbappe doğru yine bir derin top. Beckenbauer koydu vücudunu topla Mbappe arasına, topu kontrol etti. Cruyff topu kontrol etti ama offside bayrağı havada. Carlos'la kullanacak rakip atışı. Carlos Ansu Fati'ye döndü. Fati'den Xavi'ye geldi. Xavi Pedri mükemmel bir bacak arası attı orada Vieira'ya. Ardından yerde kaldı. Faul bekledi hakem, devam dedi. Pedri Pau Torres'e kadar geldi top. Yine bir pas hatası oldu orada. Barcelona'da kaldı top. Tekrar Pedri'de. Real Madrid çıkıyor. Pau Torres girdi araya. Pedri, Pau Torres, Kimmich. Van der Vaart koştu. Kaptı topu Xavi'den. Söktü aldı topu. Cruyff Rummenigge oynadı. Rummenigge önünde boş bir alan var. Pau Torres çok güçlü, çok hızlı aldı topu orada Rummenigge'den. Ve tekrar Vieira kaptı. Tekrar kıran kırana mücadele. İki takıma da gitgeller oluyor. Barcelona çıkmakta zorluk çekiyor. Xavi uzun top. Vieira vücudunu siper etti orada Aldair. Topu geçirmedi. İlk yarının sonuna doğru Cruyff Neuer, Cruyff ceza sahasına girdi. Yerden bir orta. Rummenigge'ye gelmeden Neuer yattı ve kontrol etti. İlk yarı böyle bitti. Şöyle bakalım oyuna kim alabiliriz? Haller alacağım. Evet, oyuna Haller aldık. Rummenigge'yi Gifi'den forvete çevirelim. Yani Gifi olmuyor ya. Gifi denemiş olduk hem de. İki santrafor daha etkili. Aslında Cruyff'u 10 numaraya çeksek 10 numara kart olduğu için iş yapacaktır oradan. Yani böyle bir devam edelim. Olmazsa ilerleyen dakikalarda Rummenigge'yi de çıkarır. Orada Lukaku'yu alır. Oyunu çözmeye çalışırız. Rakip Mbappe ile başlayacak. Mbappe santraya başladı. Kimi? Kimi sola döndü Carlos. Carlos Ansu Fati top gelmedi. Cruyff Beckham attı. Beckham orada topu kaptırdık. Neuer zor da olsa topa vurdu. Şimdi Barcelona çıkıyor. Yine yerden bir derin bir top. Beckenbauer girdi araya. Beckham, Vieira, Vieira'dan Cruyff. Beckenbauer Rummenigge'den topu aldı. Tekrar hem ileri hızlı oynadı. Ansu Fati çok güzel bir vücut çalımı. Devamı gelir mi? Gelmedi. Orada verkaç yapmaya çalıştık. Beceremedik. Top Barcelona'da. Mbappe sıyrılmaya çalıştı. Sıyrılamadı. Casillas'a kadar geldi top. Aldair. Çok soğukkanlı orada Casillas. Top sekti geldi bir ara topu gibi arada. Kimi? Pedri'nin önüne kaldı. Vieira'ya çarpan top. Tekrar Vieira aldı Pedri'den. Rummenigge tam vuracak zaman vurdurmadılar. Vieira ıskaladı topu. Şimdi Beckenbauer. Beckenbauer uzun topta Mbappe'ye gol izni vermiyor. Çizgiye indi Rummenigge. Rummenigge yetişebilecek mi? Beckenbauer orada. Beckenbauer topu kaptı. Yani çok kötü. Aldair'le ıskaladık. Dışarı attı. Ansu Fati yaklaşık iyi bir depar orada. 60-70 metre topu sürdü. Mbappe'nin önüne bıraktı. Mbappe değerlendiremedi. Çok net bir gol kaçırdı rakip. Bizim için şans anı. Şimdi Ferrer'le geliyoruz. Bu arada Lukaku girdi oyuna. Lukaku. Haller bir vuruş ve gol. Lukaku, Lukaku, Lukaku. Başka bir şey demiyoruz. Oyun ne yapmamız gerektiğini bizden iyi biliyor. Rummenigge çok yorulmuştu. Beckenbauer bugün onu çok zorladı.
Girdik Pedri ile topun arasına. Yine Haller geldi. Haller yani defansa ben bu kadar yardım eden bir forvet görmedim. Biraz oyunu soğutalım. Casillas Ferrer'e döndü. Ferrer çok kötü bir top Casillas'tan. Ferrer de zaten kontrol edemezdi onu. Carlos çabuk oynadı. Ansu Fati. Fati orta sahaya döndü. Pedri. Pedri gelişine vurdu. Out. Tribünlere def aldı Pedri. Rakip oyunu duraklattı. Biz de bakalım değişiklik hakkımız kalmadı. Evet. Rakibin oyununa bir bakalım. Rakip de Xavi çok yorulmuş gibi. Xavi'nin tarafından biraz daha derin derin top atarsak orada fark ikiye çıkarır. Oyunu çözebiliriz iyice. Haller'e doğru bir atış yaptım. Haller indirir misin? Haller Beckham'a indirir misin? Beckham'a indirdi. Beckham Ferrer'e bıraktı. Ferrer'e geliyoruz. Lukaku yani Haller'in önünde kaldı. Lukaku baskı yapıyordu orada. Defansın dengesini bozdu. Haller kalecinin üstüne vurdu. Maradona topu kontrol etti. Artık Maradona böyle top almaya orta sahaya kadar geliyor. Mbappe'den önce Beckenbauer girdi araya. Uzun oynayacağız. Lukaku bomboş. Lukaku. Bir vuruş Lukaku. Yerden köşeye çok güzel vurdu Lukaku. Lukaku'yu aldık oyuna. Maçı çözdük adeta. Rakip yine geliyor. Mbappe aldı. Hayır, bu kez ayak koydu. Beckham çabuk oynadı. Lukaku. Haller yine Lukaku. Lukaku tekrar geliyor. Bir vuruş yine bir gol daha. Lukaku. Haller, Lukaku, Lukaku, Haller. Mükemmel bir pozisyon. Ardından fark 3. Maçın sonlarına doğru maçı iyice kopardık. Bir pozisyon daha bulur muyuz diyeceğim. Hakem maçı bitirdi. Barcelona engelini 3-0'la açıp 1200 dereceye ulaştık mı onu merak ediyoruz. Özellikle Lukaku ikinci yarı oyuna girip mükemmel bir performans sergiledi. Ve evet 1202 derece olduk. İzlediğiniz için teşekkürler. Devam için abone olup yani önerileriniz benim için çok önemli. Şu maç hakkında konuşalım, şu maç, şu gündem derseniz onunla ilgili video çekeriz. Herkese iyi günler dileriz.